Ebu'l Vefa Hazretleri'nin türbesine gidiyoruz. Ne özelliği var buranın diyorsan çilehane var. Muhtemelen %99.9 senin bugün ayak bastığın yerde Fatih Sultan Mehmet daha önce oraya ayak basmış. Ki bir hatırası var, onu orada anlatacağım size.
Şu anda insanlar kendilerini disipline etmek için sosyal medya detoksları yapıyorlar.
Ya bir tane odaya kapanıyorlar. O odaya kapanmak için para ödüyorsun Sevgi. Bak karanlığa kapatıyor seni. Ekmek, su, çıkışta da parayı alıyorum senden.
Gerçekten isterdim. Yapalım mı seninle böyle bir 40 gün?
Kolay gelsin sana.
Çocuğu ne yapacağız?
Ben bakarım.
Arkadaşlar hani o vesveseli kız ve rahat adam ilişkisi var ya, o bizim ilişkimiz işte. Ben olabildiğine vesveseliyim. O da olabildiğine rahat. Bir de bir kelimesi var. Rahatta kal. Bana bırak.
Bana bir tane sen lazım. Biraz tedbirli olmak adına. Sana da bir tane ben lazım. Abi tarih ya.
Ama bir şeye çok üzülüyorum. Şu taşları okuyamıyoruz ya. Neyse bir şey demeyeceğim.
Vay.
Burası kiliseden çevirme bir cami.
Çilehaneye girmek istiyorsun değil mi? Hadi gir. Abi kapı nerede? Şöyle giriyorsun bak. Ya abi baksana her yerde cami ya.
Akşam namazını Nur Osmaniye'de kılalım mı?
Şimdi bu videoyu Ankara'dan izleyen bir kardeşimiz ne yapsın?
Ağlayarak günlüğüne yazsın.
<laughs> Kardeşler, Ebu'l Vefa Hazretleri'nin türbesine gidiyoruz. Tamam, yani bir sürü türbe var abi. Ne alaka? Ne özelliği var buranın diyorsan çilehane var. Yani benim de çok merak ettiğim bir konsept. Konsept kelimesi biraz modern kaldı ama.
Evet, uygulama diyelim.
Evet, bir uygulama. Çilehaneyi hep merak etmişimdir. Bir kere girdim. Yani girdim derken öyle girdim çıktım yani. Yoksa orada hani 40 gün kalmak falan benim yapabileceğim bir şey değil. Neresi hatırlamıyorum. Anadolu'da bir yerde caminin yanında bir tane çilehane vardı. Girdim içeriye. Böyle rükû pozisyonunda ne kadar insanın boyu olur? O kadar yükseklikte bir yerde. Tabii çok böyle dar bir yer. Sonra baktım bir tane daha bir yer gidiyor. Orası daha da böyle dar bir yer. Ya dedim subhanallah, burada insan hani 40 gün nasıl kalır ve niye kalır?
Kabir gibi.
İnsanın aklına bu sorular geliyor. Sonra biraz kurcaladım, araştırdım. Bu konuda yazılmış, yapılmış çalışmalara baktım. Aa dedim, çok hikmetliymiş dedim. Şimdi sizle birlikte Ebu'l Vefa Hazretleri, yani İstanbul'un manevi fethine vesile olan insanlardan bir tanesi. Onun yaşadığı sokaklara gideceğiz. Onun çilehanede kapandığı, manevi olarak Allah'a yaklaştığı o dar mekana gideceğiz. İçeriye gireceğiz. İnşallah açıktır. Saat 5'e kadar açık. Az bir süremiz kaldı. Bakalım ya Allah bismillah. Şimdi Sevgi, bir soru sorabilir miyim sana?
Evet.
Çilehane deyince insanın aklına şu geliyor. Hane işte ev demek. Çile tamam. Çile çekilen yer tamam.
İnsanın sanki kendini terbiye etmesi için çile çekmesi gerekiyormuş gibi bir hissiyat var ya, biz öyle biliyoruz.
Ha. Ama isim oradan gelmiyor. Çilehane ne demek?
İşte isim oradan geliyor zannediyorduk ki araştırdık.
Bir söylemek ister misin?
İsim oradan gelmiyor arkadaşlar. İsim şuradan geliyor. Farsça'da 40 çille demek. Hane de ev, yer demek. Çillehane. 40 gün geçirilen yer demek aslında çilehane. Tasavvufta bir uygulama var. Alimlerin işte içeri girip 40 gün boyunca çıkmadığı, Allah'a yakınlaştığı, böyle içsel bir huzuru, maneviyatı aradığı bir yer aslında. Hatta buna şey diyorlar, çileyi doldurmak, hani 40'ı doldurmak gibi.
Şey vardır ya bebeklerde, hani kırkı çıkınca dışarıya çıkartalım mantığı vardır ya. Biraz onun gibi hani çileyi doldurmak diye. Çok farklı bir uygulama ya ama günümüzde de ben bakıyorum çilehane demeseler de bu tarz modern uygulamalar var. Meditasyon, işte inziva, sosyal medya detoksu.
Ya bir tane odaya kapanıyorlar. Karanlık bir odaya. Ekmek, su, başka hiçbir şey yok. İşte orada 3 gün, 5 gün neyse kalıyor. Dışarı çıkıyor, gözlerini açıyor. İnanılmaz bir aydınlanma yaşadığını söylüyorlar. Şimdi bak bunlar ya abi saçmalık ya diyebilirsin ama batıl bir şeyin her şeyi batıl olmak zorunda değil. Yani içinde doğru şeyler olabilir. Yani orada aslında onların tutunduğu şey, yakaladığı şey ne? Hani tavsiye etmiyorum bu arada. Hani kendinizi kapatın işte tuvalete kapatın ışıkları, bir hafta çıkmayın. Böyle bir şey tavsiye etmiyorum. Ama hani onların hoşuna giden şey ne? Çıktıklarında mutlu olan ve o odaya kapanmak için para ödüyorsun Sevgi. Bak karanlığa kapatıyor seni.
Evet.
Ekmek, su, çıkışta da parayı alıyorum senden.
Bak şöyle bir kavram var ya, doğru mu olur bilmiyorum ama keriz sirkelemek diye.
Sonra bir daha geliyorsun.
Yani sen çok kullanıyorsun böyle abartılı fiyatları duyduğunda. Ben şöyle şeyler duydum. Mesela işte bu tarz uygulamalara 10.000 dolar para, 2.000 dolar para vermek gibi. Ya bayağı şey böyle hani beni paramla terbiye et. Ben sana para vereyim, sen beni bir terbiye et ya. Ben çok bozuldum der gibi bir şey yani.
Ama bak şimdi o insanlar aptal insanlar değil.
Tabii ki.
Hem para veriyorsun yani evet hani bir eğlence de satın almıyorsun.
Bir hizmet alıyorlar.
Ama demek ki içeride bir hakikat var, bir şey var.
Evet.
Şimdi ona geleceğiz zaten. Yani aslında çilehanede de benzer bir muhabbet var. Tamam, demek ki çilehane aslında 40'tan geliyormuş. Yani konunun şeyle alakası yok. Çile bülbülüm, Allah, onunla bir alakası yok.
Hiçbir alakası yok.
Doğru mu? Tamam. O şarkıda da niye Allah diyor çile? Bir alakası var mı acaba?
Ya çok kötü bir şarkı bence ya.
Neyse. Konumuzun bununla hiçbir alakası yok. Muhtemelen o bölümü de video almayacağız zaten. Şu an montaj yapan arkadaşla konuşuyorum.
Söyle ya şarkıyı.
Ama bunu söylememe rağmen montaj alıp beni rezil edebilir mi? Edebilir.
Montajda o potansiyel var mı? Var.
Evet. Peki yani gireceğiz şimdi çilehaneye, o dar yere. Muhtemelen kameranın geniş açısını açıp içeriye gireceğiz ve içeride çok hareket edemeyeceğimiz kadar dar bir yer olduğunu tahmin ediyorum. Hani eğer lüks bir çilehane <laughs> değilse normal çilehane konsepti bu.
1400'lü yıllarda ne kadar lüks bir çilehane olabilirse herhalde.
Yani bu hatıranın üzerinden 600 sene mi geçmiş? Allah Allah, çok böyle garibime gidiyor yani benim ayak bastığım yere işte Ebu Vefa Hazretleri'nin daha önce basmış oldum. Yani muhtemelen %99.9 senin bugün ayak bastığın yerde Fatih Sultan Mehmet daha önce oraya ayak basmış, orada yürümüş. O duvara şöyle bir dokunmuş ki bir hatırası var, onu orada anlatacağım size. Fatih Sultan Mehmet Ebu'l Vefa Hazretleri'ni ziyaret etmek istiyor kardeşler. Ama nafile.
Verme spoiler.
Spoiler, hafiften böyle bir tatlı bir spoilerdı.
Bir dakika, ben bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ebu'l Vefa Hazretleri ile ilgili. Şimdi belki birçoğumuz tanımıyor. Belki şu anda hani onunla ilgili bir dizi çıktı sanırım. Diziyle birlikte hani bir merak uyanmış olabilir. Ama yani bu zat için şöyle bir şey söyleniyor. Fatih Sultan Mehmet evet İstanbul'u fethetti ama bu zat İstanbul'un manevi fatihi deniliyor. Yani Konstantinopolis'in İslambol olmasına sebep olan adam deniliyor. O yüzden oradaki gayrimüslimlerin Müslüman olmasına ve gerçekten doğru bir yolla, hani hiçbir şekilde zorlamadan tamamen İslamiyet'i yaşayarak Müslüman olmasına sebep olmuş çok mübarek bir zat.
Evet, evet.
O yüzden hakkında da bilgi sahibi olmak gerekiyor bence.
Evet, evet. Akşemseddin de o manevi fatihlerden bir tanesi.
Evet.
Allah'ın inayeti işte bu manevi konular üzere geliyor. Yani mesela Fatih Sultan Mehmet'in aklına bir anda şöyle fikir geliyor. Karadan gemileri yürüteceğim. Tamam. Bu fikrin Fatih Sultan Mehmet'e ilham olması lazım veya o Şahi topunun yapılmasının ilham olması lazım değil mi? Çünkü daha önce birçok padişah fethetmek istiyor ve edemiyor. Tamam, bu ilham nasıl olacak? Allah onu ilham edecek. Neye binaen? İşte bu maneviyat sultanlarının veya Fatih Sultan Mehmet de bir maneviyat büyüğüdür bu arada. O duaların hürmetine o fikir geliyor ve daha önce yüzlerce sene fetholunamayan İstanbul'un surları aşılıyor. Gerçekten kolay değil sevgili, bak düşün. 3 tane sur var. Bak bu birinci sur, bunun önünde bir hendek var. Yani senin bu hendeği açıp bu suru aşman lazım ve surlar çok kalın. Yani o surları topla aşmak, hani bir tane attım düştü değil. Çok geniş, çok kalın. Sonra onu açtın. İkinci bir sur var. Buraya araya geçtin ya. Buradan seni şişliyorlar. Bunu açtın, üçüncü bir soru var. Hani ya kardeşim nedir bu yani? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam İstanbul muhakkak ki fetholunacaktır. Onu fetheden ordu ne büyük ordu, onu fetheden komutan ne büyük komutandır. Niye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunu söylüyor? Çünkü gerçekten kolay bir şey değil. Bir maneviyata ihtiyaç var. İşte bu zatlarda buranın Fatihi. Ama ben hani Akşemseddin'i de Fatih olarak görüyorum.
Evet, evet.
Ebu'l Vefa Hazretleri'nin Fatih olma olayı biraz daha farklı.
Evet.
Şimdi İstanbul'u fethettik değil mi? İçerisi neyle dolu? Bizanslarla dolu. Bizans halkı dolu. E tamam. Peki şu anda Müslüman olan bu İstanbul memleketinin bu dönüşümü nasıl olacak? Hani toplarla insanlar Müslüman olur mu? İçeride manevi fatihler lazım. Mesela Ebu'l Vefa Hazretleri o Vefa semtinde zaten, bak ismi de oradan geliyor. Orada Hristiyan mahallesinde irşat tebliğ faaliyetlerinde bulunuyor. Hem lisanı kalle İslamiyet'i anlatıyor, etrafında insanlar toplanıyor, hem de lisanı halle, yani adaletiyle, merhametiyle, şefkatiyle, örnek bir Müslüman olmasıyla oradaki Hristiyan mahalledeki insanların Müslüman olmasına vesile oluyor. O yüzden hani manevi fatih deniyor. Peki Çilehane'de bir gün nasıl geçiyor? Ben gireceğim Çilehane'ye.
Hı hı.
Konsept ne? Niye Çilehane'ye giriyoruz?
Ya aslında şöyle, tasavvufta bir uygulama bu yani. Böyle kişinin işte yalnızlığı, içsel arayışı, öyle ibadetle meşgul olduğu, dünya ile tamamen böyle bağlantısını kesip Allah'a yakınlaştığı bir mekan.
Çok iyi ya. Düşünsene ya, bu asırda masiva dediğimiz, hani Allah'tan gayrı her şeye masiva diyoruz ya, o kadar çok şey var ki hani Allah'a kulluk etmemize engel olan bildirimler sağdan soldan, işte bu buraya gitti, bu dizi başladı, ya bir dakika bu maçı izlemeyecek misin, ya Dünya Kupası final maçı, manyak mısın ya filan. O kadar çok şey var ki etrafımızda bizim Allah ile olan odağımızı kaçıran. Yani tam böyle kendimizi Allah'a vereceğiz. Onun sevgisiyle böyle coşacağız. Abi her şey engel oluyor. Her şey, yani biz tırmanmaya çalışıyoruz. Paçamızdan sürekli aşağı çekiyor ama Çilehane'ye girince ne oluyor biliyor musun? Yani bu zamanda veya o zamanda, o zamanda da bildirim var. Çarşı, pazar, bir sürü insanlar geliyor, gidiyor, boş muhabbetler.
O zamanın güzel şeyi neyse işte.
Ama oraya bir giriyorsun, Bütün bildirimler kapanıyor. Ya abi işte çarşıya gidelim, şu olsun, pazar olsun, ya böyle bir ürün gelmiş, bu kumaşı al. Hiçbir şey yok. Sadece orada yapabileceğin dört duvar arasında odaklanabileceğin Rabbin var. Ve kişisel gelişim uzmanlarının başarıya giden yolla ilgili çizdikleri bir sürü rota var. Ama ana vurgu ne biliyor musun Sevgi? Yapacağın işe odaklanırsan bütün benliğinle başarırsın. Yani ne yapmak istiyorsun? Elektrikli araç. Odaklanmadığın sürece o işe, yani biraz onunla uğraşayım, biraz bununla uğraşayım. Ya bir dakika ya şu bulutlarla ilgili bir çalışma var, ona gideyim. Ya 20 şeye odaklanırsan sıfır şey elde edersin. Burada Rabbine öyle bir odaklanıyorsun ki çilehanede artık oradan çıktığında kalbin Allah'ın marifetiyle, Allah'ın muhabbeti, sevgisiyle dolmuş taşmış bir şekilde oradan çıkıyorsun. Yani içeriye giren adam sıkılıyor gibi geliyor. Değil mi Sevgi? 40 gün abi ne yapıyorsun içeride? Hiçbir şey yok ki, kitap var. Namaz kılıyorsun. Ya tamam da kardeşim, maneviyat diye bir şey var yani. Tavus-u Yemani Hazretleri var. 40 sene boyunca yatsı namazını abdestiyle sabah namazını kılıyor. Yani full ibadet yatsıdan sabah. Bu adam sizce böyle canı sıkılıyor, of uf ya ne yap? Hayır. O maneviyatın içine girdiğinde, girebildiğinde bambaşka duygular açılıyor insanda. Ve orada onlar Allah'ın muhabbetiyle, sevgisiyle coşuyor, kalpleri coşuyor. Muhteşem duygular yaşıyorlar yani. Öyle sıkıldığını, kafayı yediğini falan düşünmeyin. Yaşayabilir mi insan ya öyle Sevgi? Günde 20 saat.
Ya şu anda insanlar kendilerini bir disipline etmek için sosyal medya kullanmıyorlar mesela. Böyle sosyal medya detoksları yapıyorlar. İşte bir hafta, bir ay. Daha fazlasına bakalım. İşte dediğimiz gibi para verip yalnız kalma uygulamaları yapıyorlar. Yani demek ki bu gerçekten insanın ruhunun olgunlaşması için bir ihtiyaç. Çünkü ne kadar çok dünyayla iştigal edersek aslında bizim ahirete bakan latifelerimiz o kadar zarar görüyor. Ve o çilehanedeki uygulamalarda ne Fatih? Zikir, dua, ibadet, tefekkür. Yani bunlar sana bambaşka bakış açıları kazandırıyor. Oradan çıktıktan sonra dünyanın hiçbir meşgalesi senin kalbine acı vermiyor yani. Diyorsun ki ya Rabbim var, Rabbime yakınlaştım. Ya çok farklı bir şey ya. Gerçekten isterdim. Yapalım mı seninle böyle bir 40 gün?
Kolay gelsin sana.
Çocuğu ne yapacağız?
Ben bakarım. Gerçekten kolay bir şey değil. Ya bu asırda onun uygulaması belki bu şekilde olmayabilir ama ne olur itikafa kapanırsın camide son 3 gün Ramazan'ın son 10 günü.
Evet.
Hani onu tabii uygulayabileceğimiz kısım var. Hani farz değil yani sonuçta çilehaneye girmek.
Tabii. Ya ama şöyle bir şey var, kesinlikle o ibadet cihetindeki olgunlaşmayı verdiğini ben mesela bu Ramazan'da tecrübe ettim. Bu Ramazan'da işte hatimli teravihlere gitmek nasip oldu hani Uhre'deki kardeşlerle de.
Bir kere de böyle 300 okunan bir teheccüd namazına gittik Eyüp Sultan'da. Ya bitmiyor ya. Okuyor, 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 okuyor. Bitmiyor. Artık bekliyorsun hani ne zaman rükûya gideceğiz diye. Hoca bitirmiyor maşallah yani. Bir kere bile şaşırmadı bir de okuyan hoca. Buradan Eyüp Sultan'daki hocamızı <laughs> selam gönderelim. Maşallahı vardı yani. Ama ben bunlara katıldıkça şunu fark ettim arkadaşlar. Benim sabah namazlarını kılmam çok daha kolay oldu. Benim işte sonrasında yatsı namazlarını kılmam çok daha kolay oldu. Ne yaptı? Bana ibadette bir sabır kazandırdı aslında bu durum. 40 gün ibadet ettiğini düşün bir yerde. Tabii ki yani sana çok farklı kapılar açar bu durum. Arkadaşlar hani o vesveseli kız ve rahat adam ilişkisi var ya, o bizim ilişkimiz işte, bizim evliliğimiz. Yani ben olabildiğine vesveseliyim. Fatih acaba şöyle böyle falan. O da olabildiğine rahat. Bir de bir kelimesi var. Rahatta kal. Ayaklarını kaldır, bana bırak. Ben mesela Fatih şarjımız yok, ne yapacağız, nasıl gideceğiz, ne yapacağız falan bir şeyler soruyorum. İşte vapura bineceğiz, şarjımız az falan. Ben bütün yolculukta bunu düşünüyorum. O diyor ki rahat ol, çözeriz, buluruz. Yani
Bana bir tane sen lazım. Biraz tedbirli olmak adına. Sana da bir tane ben lazım. Evlendik. Allah hayırlı etsin, Allah mübarek etsin.
seviyorum şeyi ya böyle hani güvenip rahat etmeyi. Mesela senin dışında biriyle yolculuk yaptığımda çok zorlanıyorum biliyor musun? Her şeyi böyle kontrol etmem gerekiyormuş gibi hissediyorum ama seninle yolculuk yaptığımda rahatım hani. Fatih kontrol eder diyorum. Zor ya böyle olmak. Ama senin kadar rahat olmak da sinir bozucu ya. Rahatlığın sinir bozucu yani. Sen hala çok rahatsın mesela şu an. Kapanacak.
Ne?
Ebu'l Vefa Hazretlerinin türbesi.
Ah evet evet. Bana bir tane sen lazım. Yüzünüzü niye göstermiyorsunuz? Yorumları gelir mi yine?
Gelir.
Söylesene benim seni zorladığımı, asla yüzüm gözükmeyeceği konusunda sana baskı yaptığımı söylemek ister misin?
Ya mesela sokakta böyle özgürce yürümek istiyorum. Mesela bazen seni çeviriyorlar ya, fotoğraf çekilebilir miyim falan.
Ne güzel işte.
Hiç hoşuma gitmiyor benim ya. Ben sokakta özgürce, hani saflıklarımla falan yürümek istiyorum yani. Hani kontrol etmek istemiyorum kendimi.
<laughs>
Zor bir şey yani bu bence. Bir de bazen mesela Meryem'e falan kızıyorum. Düşünsene. Sevgi Yağcı'ya bak ne biçim anne.
Evet.
Çocuğuna nasıl bağırdı?
Sen de beni çeksene. Yüzümü gösterebilirsin.
Kendim çekiyorum şu an.
Ya abi tarih ya.
Ama bir şeye çok üzülüyorum. Şu taşları okuyamıyoruz ya. Neyse bir şey demeyeceğim. Bir gün bir adam geliyor böyle iri yarı. Ebu'l Vefa Hazretleri ile görüşmek istiyor ve şöyle söylüyor. Kimsenin kaldıramadığı taşları kaldıran adamım ben diye. Sonra Ebu'l Vefa'nın talebelerinden biri de gelip sizinle görüşmek istiyor diyor. Böyle böyle bir özelliği varmış.
Ebu'l Vefa Hazretleri de gülüyor yani. Önemli olan kimsenin kaldıramayacağı taşları kaldırmak değil. Çünkü orada nefsin hoşuna giden bir pay var diyor. Yani bir enaniyet durumu söz konusu. Namaz kılmak için abdest ibriğini kaldırıp abdest alabilmenin önemli olduğunu söylüyor. Yani böyle çok dersleri varmış.
Biz bu adamı bugün konuşuyorsak bu adam büyük işler zaten yapmış abi.
Kesinlikle.
Düşünsene bir şeyler yapıyorsun. Aradan 400-500 sene geçiyor ve insanlar onu anlatıyor. Senin türbene geliyor. Yani bu mahalleyi işte Hristiyan mahallesini irşad etmiş. Göründü mekan kardeşler. Hadi bakalım inşallah açıktır ya. Vay.
Burası kiliseden çevirme bir cami.
Açıksa gidelim. Aa, türbesi. Birer Fatiha okuyalım. Belki de o kapı bu kapı olabilir yani. Fatih Sultan Mehmet ve etbaı burada beklemiş olabilir. Bu kapı ahşap bir kapı olabilir ama Çilehane burası. Ha baksana şuraya. Çilehaneye girmek istiyorsun değil mi? Hadi gir. Abi kapı nerede? Şöyle giriyorsun bak. Yani bak şurada da yazıyor. Edeple gelen lütufla gider diyor ya. Yani burada bir edep, bir tevazu, hani gururla, enaniyetle bu kapıdan giremezsin. Bu kapı almaz seni yani. Boynunu eğeceksin. Allah'ın huzurunda secde etmeyi, rükû etmeyi öğreneceksin. Enaniyetini, gururunu bırakıp böyle eğileceksin. Buraya sürünerek gireceksin. Yok bak kapı yok, gel. Burada böyle bir pencere var. Bu kadar. Buradan da giremezsin yani. Buraya girmenin tek yolu. Sürünerek gireceksin. İstanbul'un Fatihi Mehmet Han ziyaret etmek istiyor Ebu'l Vefa Hazretleri'ni. Çünkü Fatih Sultan Mehmet böyle manevi büyükleri ziyaret etmek, onların o huzur ikliminden istifade etmeyi çok severmiş. Geliyor buraya etbaıyla birlikte içeriye girecek, Ebu'l Vefa Hazretleri ile konuşacak, sohbet edecek, feyizlenecek ama kabul edilmiyor. Tabii herkes şaşırıyor. Ebu'l Vefa Hazretleri'nin etrafındaki talebeleri de bu duruma şaşırıyor ve edeben soramıyorlar yani efendim neden reddettiniz diye. Herkesin merak ettiği bir soru, kimse cevabını bilmiyor. Sarhoşlara bile açık bu kapı. Hristiyanlara bile açık bu kapı. Girebilirsin içeri. Ebu'l Vefa Hazretleri ile sohbet edebilirsin ama İstanbul'un Fatihi bu kapıdan içeriye giremiyor. Neyse geriye dönüyor Fatih Sultan Mehmet. Üzülüyor, mahzun oluyor. Aradan belli bir zaman geçtikten sonra Fatih Sultan Mehmet'in vüzerası tekrar bir ziyaret tertip etmek istiyorlar. Kapı yine kapalı olunca Fatih Sultan Mehmet yaverine diyor ki kemale edeble huzura gir. Anla bakalım bu iş neyin nesidir? Bu muamma nedir? Öğren bize bildir diyor. Yaver huzura giriyor. Ebu'l Vefa Hazretleri yavere şunu söylüyor. Diyor ki hünkârımızın hassas ve coşkun bir gönlü vardır. Buraya girer de bizim alemimizdeki zevki tadarsa bir daha ayrılmak istemez ve devletin idaresine dönmez. Lakin bu mülk ve ümmet ona emanettir. Kendisi kadar liyakatlı bir kimse gelip onun yerine dolduramaz ise mülk ve ümmet zarar görür. O da ben de günahkar oluruz. Hünkârımız Efendimiz'e bizler buradan dua ve teveccüh halindeyiz. Gönlü gönlümüzün içindedir cevabını veriyor. Sonra yaver huzurdan ayrılıyor. Fatih Sultan Mehmet'in karşısına çıkıyor. Bir bir dediği şeyleri naklediyor. Fatih Sultan Mehmet diyor ki peki Hazret bunları ifade ederken nasıldı diye soruyor. Hünkârım Gönlü hicran içinde olmalıydı ki bunları söylerken gözlerinden damlalar süzülüyordu. Fatih Sultan Mehmet bunları duyunca onun da gözünden damlalar süzülüyor ve arkasını dönüyor, buradan uzaklaşıyor kardeşler. Düşünsenize, bir çağı açıp bir çağı kapatan bir sultansın ve Bizans'ın yüzyıllardır aşılamaz denilen surlarını aşmışsın ama şu kapıyı aşamıyorsun. Ama tabii aşamamasında da çok büyük hikmetler var. Görüşemiyorlar ama Fatih Sultan Mehmet vefat ettiğinde Ebu'l Vefa Hazretleri Fatih Sultan Mehmet'in cenaze namazını kıldırıyor. Nasıl güzel bir incelik değil mi? Yani buradaki zevki alırsa, buradaki şevki alırsa yani işini yapamayabilir diyor. Demek ki bu çilehanede manevi bir feyz, bir coşkunluk haleti varmış Ebu'l Vefa Hazretleri'nde ve talebelerinde. O zevki tadarsa geriye dönemez diyor. Çok böyle ince, çok böyle güzel bir mesaj gibi geldi bana. Ya bak şurada bir cümle var hocam. Fatih Sultan Mehmet Han da aşıklar arasındaydı. İstanbul'umuzun Fatih'i bir gün ziyarete gelip görüşmek istedi. Kabul etmedi. Mehmet Han yanındakine şunu söylüyor. Gördün mü Lala? Bizans'ın aşılmaz denen surlarını aştık da bir gönül sultanının tahta kapısından içeri girmeye muvaffak olamadık diyerek hüzünle geri döndü. Sonra gözleri yaşarıyor. Subhanallah. Şu kiliseden çevirme camiye de bir gidelim.
Olur.
Çok farklı mimariler oluyor. Abi baksana her yerde cami ya.
Akşam namazını Nur Osmaniye'de kılalım mı? Çok seviyorum orayı.
Bunu bir düşüneceğim. Şimdi çok fazla seçenek var yani. Niye Nur Osmaniye?
Evet. Bilmem orası.
Niye Süleymaniye değil mesela? Şimdi bu videoyu Ankara'dan izleyen bir kardeşimiz ne yapsın?
Ağlayarak günlüğüne yazsın.
<laughs>
Sadece Ankara değil, bütün ilçeler bence ağlayarak günlüğüne yazabilir.
Ya yine tabii İstanbul'la neyi kıyaslayacaksın ki abi? Vay vay vay.
Cami açık Fatih.
Aa çok iyi. Ya bak 8 senedir sen de İstanbul'dayız. İlk kez buraya geliyoruz.
Evet.
Farklı yani, kiliseden çevirme olduğu belli. Bak kıblesi de tam düz değil.
Bir tahiyyatül mescid.
Evet. Baksana şu sütunlara ya. Ne kadar kaç yıllık bu acaba? Baksana Google'dan.
Caminin adı ne? Bilmiyorum.
Maps'e gir. Normalde burayı açık bulmak zor. Hatta şu anda kapanıyor. Çok iyi. Her yere sıvayı dayayıp geçmişler bak. Normalde yapı bu. Ama biri geliyor diyor ki abi diyor ben burayı düz sıva yapayım mı diyor. Bana bırakıyor musun diyor. Ve sonra dümdüz oluyor burası bak. Şuraya yetmemiş. Şuraya sıva yapamamış. Zor gelmiş. Neyse ya burası kalsın falan demiş. Bak buraya da yapamamış. İsmi çok ilginç buranın. Vefa Kilise Camisi olarak geçiyor. Yani Vefa Camisi diyenler de var. Burası yaklaşık 850 yıllık bir yapı. Zaten kiliseye de benziyor. Bizim mimarimize çok benzemiyor. İçeri girdiğimizde de kıble hani düz değil, farklı. Tabii şu minare daha sonra yapılıyor. Yani Fatih burayı fethettikten sonra 1453'te burayı camiye çeviriyor. Daha sonra işte bu minareler yapılıyor. Minareyi de uygun yapmışlar yani mimariyle tezat oluşturmayacak şekilde.
Osmanlı'da buna önem veriliyormuş demek ki.
Evet. Çok güzel bir açı. Gel bir daha çekelim. Bir şey yaparlar.